Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero Börek kanalından Börek. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olacak oyun Blackmoor 2'ye bakıyoruz. Ben bu oyunu tanıtacağım sadece, normalde seriyi Zero çekecek çünkü ben bayağı geliştim, bütün karakterlerim falan açık böyle. Size ilk story modunu göstereceğim. Bir el story, bir el şey falan göstereceğim. Mantığı bu karakterimize göstereceğim. İlk başta bir video çekmiştim. Bunu da göstermiştim ama videonun sesi pek iyi değildi. Benim sesim kötü çıkmıştı. O yüzden ben de bu karakterle göstereceğim. Allah'tan bunun da levelini kasmamışım. Bu videoda çöpe giderse artık bittik. Şu an bu videoyu izliyorsanız eğer bu video çöpe gitmemiştir. <laughs> Bunu da bilin. Neyse. Oyun tamamen dungeon oyunu arkadaşlar. Dungeon zindan demek. Yani mesela aşamalara atlıyorsunuz. Karakteriniz level atlıyor. Onu güçlendiriyorsunuz. Bosslar falan var böyle. Oyunda çok güzel bir hikayesi var bu arada. Ama bütün karakterlerin ayrı hikayesi var. Böyle bir özelliği de var oyunun. Şu dayılar çok gıcık. Küçük veletler, gelin buraya. Dark modda bu arada, Dark mod daha zor hali. Şu veletler tek yemiyor. O duvarı tırmanıyorum. <laughs> Merdivenden tırmanıyoruz ama duvar gibi görünüyor. Spider bu mini boss arkadaşlar. Bu tam bir boss değil. Chico. Bu karakteri hiç sevmiyorum ama düşük levelli diye sırf o yüzden gösteriyorum. Hadi bir level atlayacak mıyım dayıcım artık? Şu dayıyı da keselim ben. Piçku. Ha bakın level atladım. Artık silah değiştiriyorum. Sopam geldi bakın mesela. Ben buraya depo yaptım tabii ki, yumruk falan filan. Bunlar burada duruyor. Mesela bakın burada balta vardı antik bir tane. Alalım mı? Şu an Haydar'ımız var elimizde. Ben buna Haydar diyorum şuna. Baltayı taktık ya bakın. Şimdi durun. Oyun kendine gel. Heh. Bakın şimdi elime balta geliyor artık. Yani böyle silah falan aldığında değişiyor. Tabii bunun yumruğu değişmiyor. Bir de zırh falan aldığınızda üstüne giymiyor. Sadece görünüm. Tabii siz oyunun mesela telefonunuzun sistemi düşükse, yani fazla kaldıracak şey değilse, çünkü biraz kastırabilecek bir oyun. Grafiklerine bakmayın. 2D falan ama kastırıyor gene de. Bunun birinci serisi var arkadaşlar. Blackmoor diye geçiyor. Bu Blackmoor 2. O seriyi oynayabilirsiniz. Onun grafikleri biraz daha dandik ama hikayesi yine çok güzel. Yine güzel. Karakterler falan yine aynı hikayesi. Hepsinin sonu farklı. Spoiler vereceğim bir tane karakter. Bitiremeyecek, o karakteri alamayacak. Ben de direkt spoilerını vereceğim o karakteri şu bölüm bittikten sonra. Bir levelde atlar mıyım ben dayıcım?
Ha bu arada bakın. Burada şu kitap var ya, şu kitap. Şöyle göstereyim size şu. Burada mesela gücünüz, canınız falan yazıyor. Hasarınız falan. Arttırabiliyorsunuz. Mesela 3 level olduğunda böyle bir gücüm açılacakmış. Şurada da hangi levelde hangi güçleriniz açılıyor yazıyor. Mesela canım artıyormuş burada. Burası market. Özel itemlar var. Bunlar pahalı ve daha güçlü. Burada petlerimiz var. Şu yeni gelmiş. Yeni gördüm bunu. Başka da bir mantığı yok envanterin. Sadece bu kadar. Canınızı falan da görebiliyorsunuz. Ana ne avradını, onu öldüremedik ya. O bela olacak şimdi bize. Bak bak şerefsiz bak. Ebesinin nikahından ok atıyor. Dış çok mantıksız. Bakın kafasına vur ölmüyor. Bak ben de vuramam, <laughs> ölmüyor. Çok saçma bu. İlk bölümün sonunu hiç sevmiyorum. Bak boss'a bak. Hapishaneden mi kaçtın dayı oğlum? Hop hop. Hatta baltamızla oynayalım biraz da. Bam bam bam. Petimiz çok iyi. Normalde size pet olmayacak. Ben kasıldım tabi. Çok easy'ydin bebeğim. Bu kadar da easy olunmamalı. Para falan çok şekilli mekilli. Dayılara bak. Sonunda böyle karakterler konuşuyor şekilli mekilli. Bir de şöyle bir mantık var. Mesela bölüm seçeceğiniz zaman karakterinizi kendiniz böyle hareket ediyorsunuz. Haritayı gezebilirsiniz mesela. Aa şeyin içine girdik. Oyun bu. Mesela ikinci bölüm işte burada. Bunu geçince üçüncü bölüm. Sonra geri arkadaki bölümlere de gidebiliyorsunuz. Ben size şimdi VS modunu da göstereceğim. Hangi karakterle göstersem, online mi oynasak? Şu dayınınkine girelim mesela. Şimdi ne oynasam acaba? Karakterimi ne yapsam? Adam Nameless oynuyor. Nameless sıkıntı. Nameless sizce neyle dalmalıyım? Join diyeceğim, tamam mı? Ayıcığımızla dalalım. Küçük ayı. Adam diyor aha yeni challenger geldi, kesin kazanacağım falan. Tabi adam ayının gücünü bilmiyor. Ayı çok güçlü arkadaşlar. Adamın kullandığı da fena değil ama ayı her türlü alır. Bir tutayım var ya, bir tutayım bittin. Bir tutayım bittin. Oha tuttuk. Mesela burada da böyle karakterlerin farklı özellikleri var. Mesela bu tutabiliyor. Alev topu falan atıyor bak. Mesela. Bir daha tutabilirsem şunu arkadaşlar. Hop bam. Alev topu atalım şöyle. Bunun ultisi çok güzel arkadaşlar. Şu en güçlü gücünüz. Yani bu en iyi gücünüz. Aa tutturun bakın. Tuttu adamı bam. Bir dakika, kim öldü? Ana berabere bitti la. <laughs> Allah'ım hiç beklemiyordum. Adam iyi oynuyor, kötü oynamıyor Rıza Baba. Dayıcım Nameless'i almışsın, burada hava atıyorsun. Bak ben de Nameless alırım, beni çıldırtma. Bam bebeğim. Fıçıka. Alev topu atmayacağım, adam alev topumun zayıflığını buldu. Oo bug oldu, bakın bakın kendi ileriye götürüyor.
Dayıcım hadi. Dayıcım ölecek misin? Aha, tuttuk ve öldü. Arkadaşlar karakter ölünce iyi, bakın şöyle bir özellik var. Bak hareket falan çekiyorlar. Hareket yapıyor böyle yani Street Fighter'daki gibi. Sonra Ryuken falan ne bileyim. Aha, yeni birisi geldi. Neyimlerin yerine girdi o da. John Jacob vs Ayıcık. <laughs> Dayıcım ben seni alırım yalnız. John Jacob da beni alamaz. Beni kesemeyeceği bir karakterle girdi. Salak biraz herhalde. Dayıcım ama olmuyor baba, olmuyor baba, tipe bak. Ah tuttum, ne oldu, ne oldu, vurdum da ne oldu? Ah. Arkadaşlar şimdi bakın iyi izleyin. Hop. Tutamadım. Neyse. Yine tutamadım. Aha tuttuk. Arada lag oluyor, adamın interneti kötü. Bakın üstü görüyorsunuz MS falan yazıyor. Ultini basmasan iyiydi be dayıcım. Hah, vurduk ağzına bir tane. Tutayım bittin, tutayım bittin, tutayım bittin. Adamın çok lagı var. Adam ölmedi lagdan. Oğlum bu ne la? Adam lag sayesinde <laughs> kazandı arkadaşlar. Adamın 1200 MS'i var. Böyle şurada yazıyor. Allah'ım ya, çılgın bebe. Lagı sayesinde kazanıyor. Lagger'lardan da nefret ederim. Benim MS'im arkada bayağı bir uygulama açık, o yüzden böyle. Yoksa benim MS'im gayet iyi. Hop. Dayıcım gel bir tutayım seni ya. Gel bir sarılayım. Hop bam. Bu karakter böyle arkadaşlar. Bütün karakterlerin ikinci gücüne kadar açık. Bu arada bu ayıcı story'de falan kullanamıyorsunuz. Sadece PvP özel. Şekil yap bakayım ayıcık. Ve yapıyor. Bu oyunda böyleydi. Şimdi çıkacağım buradan. Quit diyelim, size bir tane karakterin sonunu söyleyeceğim sadece. Normalde 3 karakterin sonunu biliyorum. <laughs> Şunun sonunu biliyorum. Gex'in sonunu biliyorum ve Old Pen'in sonunu biliyorum. Ben Old Pen'i söyleyeceğim. Old Pen bu arada gece modunu aldı. Old Pen arkadaşlar yaşlı şu an ama eskiden böyle görünüyormuş falan. Ben bunun kostümünü de alacağım. Bu arada kostümleri de var bazı karakterlerim. Hepsinin var gerçi böyle. İlk karakterlerim bile var. Bunun sonu şöyle arkadaşlar. Şu dayıyla takımlarmış bunlar eskiden, bu iki dayıyı. Tamam mı? Şu Duberi işte bunun çocuğu bir şey herhalde, tam bilmiyorum. Hani Bilge dayı olur. Bu Gandalf, bu Saruman falan. <laughs> O mantık diyeyim size. İşte buna bir tılsım falan veriyor buna. Duberi'ye dayıcığımız. Sonra bu da işte onu falan korumaya çalışıyor. İşte öyle şeyler. Bu dayının hikayesi şey, bu ikisi böyle savaşıyormuş falan eskiden böyle. Sonra bir gün bir tane canavar bunları yeniyor böyle, tılsım oluşturuyor bunların kötü ruhlarından falan, öyle bir şey. Öyle bir sonu var arkadaşlar. Oyun gayet güzel. Bu arada ben burayı bitirdim. Leveller falan var işte böyle. Kostümler var. Oyun gayet güzel. Bunun serisini çekip burada Dark Mode var şurada.
Oyun böyle işte, tam serisi şekilde böyle müziği falan da çok güzel. Oyun tamamen böyle arkadaşlar. Neyse, bu videomuzun biraz sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Pew!